Kübra'nın Mutfağı kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere on dakikada hazırlayıp buzdolabına koyabileceğiniz az malzemeli hafif sütlü tatlı tarifimiz var. Bu tatlıyı daha önce denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hemen tatlımızın yapımına geçelim. İlk olarak tatlımızın muhallebisini hazırlamaya başlayalım. Bunun için uygun bir tenceremin içerisine üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, buğday veya mısır nişastası fark etmez ve bir su bardağı toz şekerimi alıyorum. Kullanmış olduğum bardağımın ölçüsü iki yüz milim. Çırpıcım ile kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu şekilde ilk önce kuru malzemelerinizi karıştırdığınızda muhallebiniz daha pürüzsüz bir kıvamda olacaktır. Kuru malzemelerimi güzelce karıştırdım ve içerisine bir litre sütümü ilave ediyorum. Yine aynı şekilde malzemelerimi karıştırıyorum ve ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak muhallebim kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Muhallebim kaynayıp koyulaştıktan sonra içerisine bir paket şekerli vanilin ve bir çay kaşığı margarinimi ilave ediyorum. Yağım eriyene kadar karıştırıyorum ve muhallebimi ocağımdan alıyorum. Tatlımı hazırlamak için bu şekilde bir servis tabağı kullandım. Servis tabağımın içerisine süt ile ıslatmış olduğum kedi dili bisküvilerimi bu şekilde diziyorum. Kedi dili bisküvilerimi dizdikten sonra ben bu tatlıyı hazırlamak için etrafına kelepçeli bir kalıp geçireceğim. Eğer kelepçeli bir kalıbınız yoksa bu tatlıyı çok rahat bir şekilde borcamda da hazırlayabilirsiniz. Kedi dili bisküvilerimi ıslatmak için bir su bardağı soğuk süt kullanıyorum. Sütüm ile kedi dili bisküvilerimi ıslatarak servis tabağımın içerisine diziyorum. Bu tatlıyı hazırlamak için bir paket kedi dili bisküvi kullandım. Yani içerisinde yirmi dört adet oluyor arkadaşlar. Bisküvilerimi süt ile ıslatarak bu şekilde servis tabağımın boyunda olacak şekilde diziyorum. Daha sonra büyüyüp küçülebilen kare kelepçeli kalıbımı tatlımın etrafına göre ayarlıyorum. Dikkatli bir şekilde kapatıyorum. Kalıbımı ayarladıktan sonra hazırlamış olduğum muhallebimin yarısını tatlımın üzerine bu şekilde döküyorum.
Bir spatula yardımı ile muhallebimi tatlımın her yerine eşit miktarda yayıyorum ve güzel bir şekilde üzerini düzeltiyorum. Muhallebimi düzelttikten sonra yine aynı şekilde kedi dili bisküvilerimi süt ile ıslatıyorum ve üzerine bir kat daha olacak şekilde diziyorum. Tatlınızın alt kısmına bisküvilerinizi hangi yönde diz-, dizdiyseniz üzerine de aynı şekilde dizmenizi tavsiye ederim. Görüntü açısından bu şekilde daha iyi olacaktır. Bisküvilerimi süt ile ıslatıyorum ve aynı şekilde tatlımın üzerine bir kat daha diziyorum. Ben tatlımı iki kat olacak şekilde hazırlamayı tercih ettim. Sizler büyük bir borcamda hazırlarsanız tek kat bisküvi dizmeniz yeterli olacaktır. Bisküvilerimi süt ile ıslatıp güzel bir şekilde dizdim. Daha sonra tatlımın üzerine kalan muhallebimin hepsini döküyorum. Spatulam ile muhallebimin üzerini güzel bir şekilde düzeltiyorum. Daha sonra tatlımı bir kenara alıyorum ve ılıması için bekliyorum. Ilıdıktan sonra buzdolabıma kaldırarak en az bir saat kadar dinlendiriyorum. Tatlımı buzdolabından çıkarmaya yakın üzeri için çikolata sosumu hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir tavamın içerisine bir tatlı kaşığı dolusu kakao, bir tatlı kaşığı dolusu nişasta ve iki yemek kaşığı toz şekerimi alıyorum. Şeker miktarını artırabilir veya azaltabilirsiniz. Kuru malzemelerimi çırpıcım ile güzel bir şekilde karıştırıyorum.
Kuru malzemelerimi karıştırdım ve içerisine bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Kullanmış olduğum bardağımın ölçüsü klasik su bardağı iki yüz milim. Yine aynı şekilde malzemelerimi güzelce karıştırıyorum ve ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak çikolata sosum kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Çikolata sosum kaynayıp koyulaştı. İçerisine bir çay kaşığı margarin veya tereyağı ve bir tatlı kaşığı sürme çikolatamızı da ilave edelim. Yağımız ve çikolatamız eriyene kadar karıştıralım ve daha sonra çikolata sosumuzu ocağımızdan alalım. Tatlımı bir saat kadar buzdolabında dinlendirdim ve çıkardım. Hazırlamış olduğum çikolata sosumu soğutmadan üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Daha sonra bir kaşık yardımı ile çikolata sosumu her yerine eşit miktarda dağıtarak üzerini düzeltiyorum. Ben tatlılarımı hazırlarken ev yapımı çikolata sosu kullanmayı tercih ediyorum. Sizler isterseniz hazır çikolata sosu ile de yapabilirsiniz. Tatlımın üzerini düzelttim. Tatlımın etrafındaki kelepçeli kalıbımı dikkatli bir şekilde tatlımın etrafından çıkartıyorum. Tatlımın bu şekilde bile görüntüsü gerçekten çok güzel oldu. Daha sonra tatlımın üzerini süslemeye geçiyorum. Ben tatlımın üzerini süslemek için bu şekilde iri kıyılmış fındık parçaları kullanmayı tercih ettim. Üzerini süslemek tamamen sizlere kalmış. İstediğiniz şekillerde farklı malzemeler ile de tatlınızın üzerini süsleyebilirsiniz. Tatlımın üzerini süsleme işlemim de bittikten sonra artık tatlımı dilimlemeye geçiyorum. Tatlımı bu şekilde bir dilim dilimliyorum ve sizlere göstermek istiyorum. Spatulam ile tatlımdan bir dilim alarak sizlere yakından tatlımın görüntüsünü göstermek istiyorum. Tatlımın görüntüsü bu şekilde ve artık servise hazır. Tadım testine geçebiliriz.
Videoda da gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel bir tatlı oldu. Hem çok hafif bir tatlı hem de ani gelen misafirleriniz için çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz güzel bir tatlı tarifi. Bir dilimin asla yetmeyeceği harika bir tatlı diyebilirim. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız zil sesinizi açmayı unutmayın. Tariflerimizi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak ve bizleri Instagram sayfamızdan da takip ederek destekleyebilirsiniz. Tariflerimizi görmek istediğiniz kişiler varsa videomuzun alt kısmındaki paylaş butonuna tıklayarak tariflerimizi istediğiniz kişiler ile paylaşabilirsiniz.